Selamünaleyküm hanımlar. Burası anneme çıkan yol. İsmi Seldermeni. Böyle bir Giresun manzarası göstereyim dedim size de. Ben aslında aşağı iniyorum da bir daha manzara için yukarı çıkacağım. Ondan sonra fındığı bitirdik. Dün bugün kurumaya başladı. İnşallah kuruyacak. Ondan sonra bitmiş olacak. Aha böyle Giresun manzarası. Böyle buralar bizim çocukluğumuzda hiç ev bark yoktu şuralarda da. Şimdi değerlenmiş. Şuraları da bir market sahibi almış, müteahhit. Bu yeşillikler de seneye gider. Bina yapacakmış herhalde. Bugün deniz pırıl pırıl. Ay, Giresun Kalesi şu. Zaten Giresun diye de yazıyor herhalde görebilene. Böyle. Beni de bir görün. Haydi Allah'ıma emanet olun.